Motorunuzun ömrünü uzatan bu parçayı üreticiler aracınıza koymuyor. Bugün size bunu nasıl düzelteceğinizi anlatacağım. Normalde aracınızda krank haznesinin içindeki yağlı ve basınçlı hava şu hortum aracılığıyla emme manifoldunuza gönderiliyor. Ama bu yüzden de emme manifoldunuzun içi ve sübabınızın üzeri zamanla yağ kaplanıyor ve motorunuzun ömrü ciddi bir miktarda kısalıyor. Catch can bunu düzeltmek için kullanılan bir parça. O bahsettiğimiz kranktaki yağlı hava catch can'in girişine geliyor. Girişinden içeri girdiği zaman şuradan süzülerek aşağı iniyor. İçinde yağ birikiyor ama basınçlı hava bu gördüğünüz altın renkli parçadan süzülerek çıkış tarafından çıkıp emme manifolduna yollanıyor ve bu sayede motorunuza her zaman temiz hava yollanmış oluyor. Bu da sübaplarınızın ağırlaşmasını, yağ kaplanmasını engelliyor ve motorunuzun ömrünü uzatıyor.